Merhaba arkadaşlar, benim adım Kürşat.
Alışamadım. Ben de Kuzey Merhaba biraz Alaska Mecburiyuz. Yeni klavye aldım.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Kürşat.
Videoda mısın?
Videodayız.
Abi yeter ya. Kaç kere yapacağız? O G bire bastım. Oha, G bire basınca F bire basmış gibi oluyor. Bu G bir, G iki, F üç, F bir, F iki ile aynıymış.
G bir ne lan?
Oğlum var.
G bir ne?
Ya benim tuş var ya. Ağır set aldım müdürüm. Full Iron'um var. Diamond'ım da var. Gold, Gold Apple'ım da var. Zin Iron Chest mi?
Diamond'ın var mı?
Ne? Var.
Benim de var.
Hmm, var mı cidden?
Var cidden de ortada kılıçlı adam var.
Tamam ben kılıç arıyorum. Stick de arıyorum. Ortaya.
Ben bizim rotaya gittim işte.
Steam var. Orada craft table'da yaparız.
Şuradan kılıç bulmamız lazım abi yani.
Şuradan kılıç buluruz yavaş yavaş. Ha çıktı. Balta. İdare ederiz. Tahta balta çıktı. Taş balta çıktı bu chest'ten.
At at bana at tek.
Chest'te. Diamond atsana. Ben sana iki tane atacağım. Gel. Abi elim çok soğuk. Acı hiçbir şey yapamayacağım. Bu el benden çok bir şey bekleme artık.
Tamam. Zaten yeni klavye alışamadım.
Nerede lan bu şey craft table? Ha buradaymış.
Adam. Ay. Oy. Senmiş.
Yaptım. Taş baltam var mı? Tahta baltayla mı geziyorsun?
Tahta balta.
Al. Taş balta.
Crafting table nerede?
Şurada. Sen Steam var mı?
Yok işte.
Tamam buluruz. Çıkmadı ya. Gel. Şu tier iki alalım. Şurada tier iki var. Sen Kürşat, e, videoda tier iki öğret. Gel.
İşte şu çeşme o şey. Orada işte biliyorum ben.
Bu tier iki. Ama arkadaşlar bilmiyor olabilir. Oo epic. Çakmak çıktı.
Çakmak atsam. Var.
Bir tane var.
Ha bir tane var.
Bir kalp eksik fullerinden alalım doğru.
Aa adam.
Şurada tier iki var. Ne oluyor mu? Açıyorum bir daha kapanıyor. Ha, sen mi açmadın? <laughs> Oltan varsa alırım bir daha yani. Burada double tier iki var ya da double tier one galiba. Double tier iki mu? Diamond.
Aynen.
Abi bir şey atarsın.
Stick'le çıktı.
Ya bir şey atar mısın?
Bunlar var oğlum.
Chest. Tamam. Sen ayrı kılıç yap.
Diamond'ım varsa diamond çakalım.
Yok diamond. Olta varsa.
Olta yok. Yok olta.
Tamam sen kılıç yap, ben buradayım.
Neredeydi crafting table?
Orada.
Orada nerede?
Orası işte. İşte. Mal yeri gel.
Bilmiyorum bak burada crafting table. Ha.
Abi ben şu üstümdekini çıkaracağım bir dakika.
Ne yapacaksın?
Bekle abi. Öf, lan baba.
Hadi oğlum.
Bu arada G Logitech, Logitech G yüz, G yüz üçü tavsiye ederim abi, alabilirsin yani şekilde abi.
Adam yüz üç mü?
yüz üç.
Nasıl bir şey?
Abi göstereyim ya. Kamerada. O işte.
Ha o şu klavye. Ben de mouse zannettim.
G yüz üç. Ben G üç yüz mouse'um. Benim G üç yüz şey, G yüz üç şey. Şey, şey, şey. Ortada kilitim var, keser miyiz? Kendime hiç güvenmiyorum biliyor musun şu an?
Yok sen çap. Ben güveniyorum.
Ne yapacağım belli değil çünkü. Ama mouse'a kalıyor iş yani yine. Şunun altta tier var. Oo, diamond'ım var.
Bende de var at.
Gel al. Şuradaki tier iki bak. Bunu kırıyorsun, altta tier iki var. K F C'm var oğlum altta, altta ki.
Ben bir şeye gidiyorum. Ben default yap.
Abi or-, or-, ortada yapsaydın.
Adamlar var ya ortada.
Yok oğlum, yok yok. Clean up varmış lan. Clean up var dediler, geldik.
Ben ben şeydeyim, haberin olsun.
Tamam. Ortayı kolladım ben. Burada clean, abi ikili timi kendime çektim.
Ben aynı yerdeyim. Ortaya doğru geleyim mi?
İkili tim, ikili hayır, ben sana doğru geliyorum. İkili tim bana fokus attı abi. Yayın varsa.
Yayın yok da okum var.
Evet.
Ne diyor?
Şey, Türküz diyor. Dalacağız biliyorsun değil mi?
Evet.
Yayın var, tamam. Ok. Tamam. Ya verelim. Giriyoruz. Direkt girmeseydin oğlum ya. iki üç kere bu sefer yani. Bunlar noob lan.
Aynen.
Kaçıyorum ha. Ben bunları tek bir alırım.
Oğlum vuramıyorum ki lan.
Aa, chestleri yakmış orospular.
Kendini de yaptı sana.
Bunları söndür ya. Geldin mi?
Ben adamı takip ediyorum.
Adam dövse alır mı?
<laughs> Yok lan alamaz.
Tamam. Adama kaç kere vurdum? Bayağı vurdum yani.
Hiç vuramadım.
Bir kere vurdum. Ben bir kere vurmuşum.
Öldü zaten.
Öldü mü? İkincisi bana dalıyor. Kaç. Arkanda. Sıktım onu. Öldü mü?
Oksijen öl. Oo bir kalp daha.
Full aradım ben. Evet. Pro taktikler. Abi bizi rahat alacağız gibi hissediyorum. Aa, olta çıktı. Rahat.
Full iron'ım da.
Gel gel. Bir şey atacağım. Hmm, ne bileyim. Sana bir şey lazım mı ki zaten?
Değil. Olta lazım.
Olta yok. Bir tek bana var yani. F N S var. İki ritim var bizde. Canım full mü?
Değil. Hiç değil hatta.
Kaç kalbim var?
bir, iki, dört, beş kalbim eksik.
Diamond, Diamond kılıcım var mı? Tamam. Al F N S atayım. Ben de iki tane.
Öylesi de var.
İki tane var onda. Geliştik zaten artık bitti yani. Sen önden de almaya yeter. Adamı da almayacağız. Biraz canın olsun olsun gideriz. Gold Apple'ın var mıydı?
Yok.
Çok hızlı tıklıyorum ama klavyede bir şey yapamıyorum işte. İkisini, şimdi bu klavye alıştığımda çok pro olacağım, daha pro olacağım gibi hissediyorum. Elbet bir şey olur da bota ihtiyacım yok mu yapacağız? At şunu. Gel.
At oğlum. Al şu botu al.
Gel clean up var. Clean up var gel.
Şey yaparız. Bot kill yaparız.
Oğlum su yok ki map'te. Nerede bot kill yapacaksın? Hiç yok.
Vardı burada bir yerde.
Hiç yok oğlum, hiç su yok. S G dörtteydi o. Tamam, klavyeden çok hızlı geçişler yapabiliyorum ha. Alıştım galiba. Kilitime geçiriyorum şimdi. Biri full iron, biri deri set. Bunlar team değildir lan. Tek kişilik rota gitmiş herhalde. Noob iki ritim sikme keyif yaptım.
Ben yapamadım.
Onun hayatı bitti oğlum. Onun hayatı bitti değil mi? Ha. Siktim bunu, hayatı bitti oğlum. Aldım birini. O oltan var mı? Olta atabilirim sana. Aldın mı?
Teki de kill çekti.
Za ikisinin puanı bana geldi. Adama vurmuştum ya bir kere bana.
Deathmatch başlıyor.
Gel olta atayım. Al. Diamond'ın var mı? Diamond.
Yok.
Al olta attım. Alırsın.
Alırım alırım.
Şurada ben de item atayım. Iron'a ihtiyacın yok değil mi?
Yok.
Bunları az dolduranları at ya. Altına bak.
Bir şerefsizlik yapayım mı?
Vallahi. Hayır.
Tamam.
Vallahi şu an sövmem yani, biliyorsun yani. Onları
Oğlum yemekleri de atıyorsun ha.
Yolla bazı dolarını atacaksın. Onlarla mı uğraşıyorsun? Yemek sıkıntısı yok yani. otuz tane okum varmış. Dur şöyle yapalım.
Atsana azıcık.
Evet. Deathmatch atarım ya, şimdi ihtiyacım yok senin.
Yemiyor lan yemek. Yemek yemiyor.
Ya sesini duyuyorum. Anne.
Adam nerede?
Adam nerede ben?
Adamlar iyi gelişmiş.
Hop. Oğlum bir adam var dedin. Bizden sonra.
Ay. Ay chest'in üstünü kim yaktı ya?
Adamlar yakmıştı. O iki yetim kesimiz var ya.
Öleceğim.
Hayatı bitti onun.
Bekle azıcık. Oğlum şu chest'in üstünü söndür.
Tamam yarım kalp. Bak chest üstünde yakmış ama şöyle anlarsın. Üstüne item atarsın, yok olursa yakmıştır. Yanıyordum az daha. Tamam ben ok yapayım azıcık.
Bana da atarsın artık.
Tamam. Shift'e basmamışım. Başkası basıyorum şimdi. Şunları atalım mı?
Aa chest'ler yenilenmiş.
Hayır. Ben item koydum.
Başlasın mı?
Hayır dur. Güzel yapıyorum. Biraz yavaş oynuyorum yani, kusura bakmayacaksın. Şunu at. Şunu dursun. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Ya ne yapıyorsun oğlum?
İtemleri topluyorum.
Oğlum niye item topluyorsun? Onları yakıyorum. Gel.
Yemek oğlum yakılır mı? Ok at. Al tüm okumu attım ben sana.
At. Hepsini attın mı?
Evet.
Al. Hazır mıyız? İlk, daha ilk oyunumuz lan.
Evet.
Hazır.
Ama kaç kişi başladık?
O...
Başla. Bu alırsın.
Makro basmadın değil mi?
Alırsın büyük ihtimal.
Makro basmadın değil mi?
Ne zaman? Nereye? Ne zaman? O makro kapalı dedim ya ben sana. Switch makro açık sadece.
Ne bileyim oğlum. Oo, Switch makro kurtarır abi. Niye bura?
Oğlum bulamıyorum ben seni. Ha.
Hack açtım hack.
Evet.
Ha yandım amına koyayım. Buraya kim chest'i yapmış orası.
Küfür etme, belki iyi biridir. Spam yapıyor ne?
Siktim ya. Ha. İki kalp kaç kere vurdum biliyor musun? Ananı çarpıldım. Öldüm öldüm. Abi lütfen dalma ya. Yarım kalbim vardı yani. Kalp iki kere çarpıldım.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik.
Bir de G G yazan amına koyayım. Zaten çarpıldım.
Görüş <laughs> Görüşürüz. Bay bay. Kuzey kanalına abone olmayı unutmayın.